Daha 7 yaşınızdayken bir yetişkin gibi davranmak zorunda kaldığınızı hissettiniz mi hiç? Anne veya babasının parçalanışına sessizce tanıklık eden o çocuk. Belki bir bağımlılık, belki kontrolsüz bir öfke, belki de sadece çökmüş bir ruhun yarattığı o boş sessizlikti. İşte o anda küçük bir zihinde kadim bir düşünce belirir. Eğer her şeyi bir arada tutmazsam kimse tutmayacak. İşte bir çocuk böyle yok olur. Fiziksel olarak değil, psikolojik olarak. Daha çok gülümser, daha az ağlar, konuşmadan önce ortamı okumayı öğrenir. Ailenin duygusal termostatı haline gelir ve zihni hazır olmadan çok önce küçük bir yetişkin olur. Herkes onu metheder. Ne kadar olgun, ne kadar sorumluluk sahibi, ne kadar güçlüsün. Ama kimse durup sormaz. Peki, bunun bedeli ne? Ayşe, mimarlık ofisinde çalışan ve her zaman her şeyi kontrol etmeye çalışan genç bir kadındı. Herkes onu soğukkanlılığı, sakinliği ve olaylar karşısındaki sağlam duruşu nedeniyle takdir ediyordu. Ancak Ayşe, evde yalnız kaldığında içindeki o bitmek bilmeyen yorgunluğu ve dinlenememe hissini kimseyle paylaşmıyordu. Ayşe'nin bu durumu çocukluğunda babasının alkol bağımlılığı nedeniyle annesine ve küçük kardeşine bakmak zorunda kalmasıyla başlamıştı. O her zaman güçlü olmak, her şeye yetişmek zorundaydı. Büyüdüğünde ise bu rolü hem işinde hem de özel hayatında sürdürmeye devam etti. Yardım kabul etmiyor, duygusal destek istemiyor ve en ufak bir zayıflık gösterdiğinde bile kendinden utanıyordu. Bir gece ofiste geç saatlere kadar çalışırken, pencereden dışarı bakarken içindeki o küçük kızın fısıltısını duydu. Biri beni korusun, ben de ağlamak, dinlenmek istiyorum. Ayşe o an anladı ki yetişkin maskesinin altında sakladığı çocukluk yaraları onu hala kontrol ediyordu. Çocukların yetişkinlerin duygusal ihtiyaçlarını karşılamak zorunda kalmasına psikolojide ebeveynleşme deniyor. Bu bir çocuğun bakıcı, barışçı, terapist veya koruyucu rolünü üstlenmesidir. Bu durum sadece sağlıksız olmakla kalmaz, beynin nöral yapısını yeniden şekillendirir. Bir çocuk sürekli olarak kendi veya başkalarının duygusal düzenlemesinden sorumlu tutulduğunda sürekli tetikte olma durumu oluşur. Bu, tehlikeyi sürekli tarama, ince hesaplar yapma ve aşkın bir alışveriş olduğunu da öğrenme durumudur. Çocuk, sevgiyi kazanmak için kendi ihtiyaçlarını tehlikeli görürken, başkalarının ihtiyaçlarını acil görür. Böylece duygusal olarak ortadan kaybolur ve yerine iyi performans sergileyen bir versiyonu büyür. Bu iyi çocuk, sessiz başarılı, her zaman yardım eden arkadaş ve asla bir şey istemeyen kişidir. Bu kimliği o kadar ikna edici bir şekilde taşır ki, o maskenin bir gerçeklik olduğunu unutur.
Ama derinin altında bir yerlerde bir şeyler acır. Çünkü bastırdığı o içindeki çocuk ölmemiştir. Orada sessizce çığlık atmaya devam eder. Neden kimse beni korumadı? Yetişkin olduğunuzda bu semptomlar daha karmaşık hale gelir. Yardım almayı reddedersiniz, insanları uzaklaştırırsınız veya sevgide kendinizi asla güvende hissetmezsiniz. Dinlenmekte zorlanırsınız çünkü üretkenlik değerli hissettiğiniz tek yoldur. En kötüsü de hala hayatta kalma modunda sıkışıp kaldığınızı fark etmeyebilirsiniz. Çünkü işlevsizlik erken yaşlarda normalleştiğinde sinir sisteminiz kaosu normal kabul eder. Huzur yanlış, barış şüpheli, sevgi ise ödenmesi gereken bir borç gibi gelir. Peki neden bu rolü üstlendiniz? Çünkü çocuklar kendilerinden vazgeçme pahasına bile bağlanmak için her şeyi yapar. Bu seçim asla bilinçli değildir, biyolojiktir. Güvenliğin olmadığı bir ortamda çocuk ait olmak için özgünlükten vazgeçer. Bu bir zayıflık değil, bir zeka göstergesidir. Ama trajedisi şudur. O zamanlar sizi kurtaran şey şimdi sizi hapsediyor. Birçoğumuz içlerinde derinlemesine ihmal edilmiş çocuklar olan yüksek işlevsel yetişkinler olarak yaşıyoruz. Sevgiyi kazanmak için aşırı çaba harcıyoruz. Terk edilmekten kaçınmak için sessiz kalıyoruz. Herkese bakıyoruz ama gizlice birinin bize iyi misin diye sormasını diliyoruz. İçinizde taklit ettiğiniz kadar güçlü olmadığınızı fark edecek, belki de nihayet parçalanıp sarılacağınız birinin fantezisi yaşıyor. İşte bu yetişkin benliğinizin değil, çocuk olamayan o çocuğun karşılanmamış ihtiyacıdır. İyileşmek, ilklenin birinci adımı düzeltmek değil, tanıklık etmektir. Çünkü ne olduğunu onaylamadığınız kadar o kadar da kötü değildi, başkaları daha kötüsünü yaşadı, iyi çıktım işte gibi düşüncelerle kendinize yalan söylemeye devam edersiniz. Ama iyi olmak da bir maskedir ve derinden biliyorsunuz. Peki bu çocuk büyüdüğünde ne olur? Sakin odalarda bile kendini güvende hissetmeyen yetişkinlere dönüşür. Yumuşaklığa güvenemeyen aşıklara, alamayan, sadece veren insanlara, ağladığı için özür dileyen, iltifatlardan çekinen ve yorgunluğu başarıyla karıştıran insanlara. Eğer çocukluğunuz sizi yumuşak olmak yerine güçlü olmaya, doğru olmak yerine sessiz kalmaya, kendi yaralarınızı görmezden gelerek başkalarını tamir etmeye zorladıysa, ne gibi bir yetişkinliğe miras kalırsınız? Her zaman nefesinizi tuttuğunuz, birinin nihayet parçalanmanıza izin vermesi için beklediğiniz bir hayata. Ama gerçek şu ki, o bastırdığınız çocuğu kurtarmaya kimse gelmeyecek. Onu geri dönüp elini tutacak kişi sizsiniz. Ona bunları hak etmedin, sen sadece bir çocuktun diyecek kişi de sizsiniz. Artık dinlenebilirsin diyecek kişi de sizsiniz. İşte bu gölge çalışmasının başlangıcıdır.
İyileşmek yeni biri olmakla ilgili değil. Dünya size kim olmanız gerektiğini söylemeden önce kim olduğunuzu hatırlamakla ilgilidir. Eğer çok hızlı büyümek zorunda kalan biriyseniz şunu bilin. Olgunluğunuz asla bir sorun değildi. Sorun bir seçeneğinizin olmamasıydı. Ama şimdi bir seçeneğiniz var. Yumuşaklığı seçebilirsiniz, dinlenmeyi seçebilirsiniz. Herkesin duygularını yönetmeyi bırakıp kendi duygularınıza saygı duymayı seçebilirsiniz. Bu video size erken büyümek zorunda kalmanın bedelini hatırlattıysa, bu mesajın gücünü yaymaya yardım edin. Yorumlara "Çocukluğumu bulmaya gidiyorum çünkü artık kendimi koruyabilirim" manifestosunu yazın. Yorumlarda en çok hangi noktada bu erken olgunlaşmanın yükünü hissettiğinizi paylaşın. Eğer bu yolculukta yalnız olmadığınızı hissetmek isterseniz, Yeni Zihin kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Unutmayın ki en güçlü zafer sessizce elde edilendir. Diğer videoda görüşmek üzere.